Peri bacaları, Türkiye'nin Kapadokya bölgesinde yer alan eşsiz ve etkileyici doğal oluşumlardır. Doğa harikası bu yapılar, dünyanın farklı bölgelerinde eşi benzeri görülmemiştir. Kapadokya'nın sembolü haline gelen peri bacaları, yıllar boyunca binlerce turistin ilgisini çekmiştir. Peri bacaları, milyonlarca yıl süren doğal erozyon süreçleri sonucunda ortaya çıkmıştır. Bölgedeki volkanik patlamalar sonucu lav ve küllerin birleşmesiyle oluşan tüf adı verilen yumuşak volkanik taş, rüzgar ve su erozyonuyla şekillenmiştir. Erozyon süreci, tüf tabakalarının zamanla aşındırılması ve ortaya çıkan sütunlar arasındaki daha sert taş tabakalarının korunmasıyla gerçekleşir. Bu da peri bacalarının karakteristik şapka şeklini oluşturur. Tarihte Kapadokya bölgesi, Hristiyanlar için bir sığınak haline gelmiştir. Peri bacalarının içinde oyulmuş mağaralar ve kiliseler bulunur. İnançlarından dolayı Roma İmparatorluğu'nun zulmünden kaçan Hristiyanlar, bu mağaralarda gizlenmişlerdir. Bu dönemde kiliseler ve manastırlar inşa edilmiş ve Kapadokya'nın benzersiz yeraltı şehirleri oluşmuştur. Bu dini yapılar, turistlerin ziyaret ettiği popüler mekanlardır. Peri bacalarının en ünlü bölgeleri, Ürgüp, Göreme ve Avanos gibi yerleşim merkezleridir. Göreme Açık Hava Müzesi, bölgedeki en önemli turistik noktalardan biridir. Burada, kiliseler ve manastırlar içeren peri bacaları kompleksini keşfedebilirsiniz. Ayrıca balon turlarıyla peri bacalarının nefes kesici manzarasını gökyüzünden izleyebilirsiniz. Bu deneyim, unutulmaz bir macera sunar. Kapadokya'daki peri bacaları, tarihi ve kültürel bir miras olarak büyük öneme sahiptir. Bu bölge, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Peri bacaları, ziyaretçilere eşsiz bir doğal güzellik sunar ve balon turları, yürüyüş ve at binme gibi etkinlikler için popüler bir turistik mekandır. Peri bacaları, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda turizm açısından da büyük bir öneme sahiptir.